Elektrikli çay makinesi ve televizyon gibi olan ürünlerin ticari kullanım diye bir gerekçesi olamaz ve yetkili servisler sen bu çay makinesini ticari kullanmışsın o yüzden garanti dışıdır diyemez. Yetkili servislerin son zamanlarda mümkün olan her şeyi tüketici hatası diyerek ürünleri garanti dışı bıraktığını da biliyoruz. Çünkü buna dair geri dönüşler de geliyor. Kısacık bir örneğini de verelim şöyle.
Garanti dışı bırakılan bir semaver tipi elektrikli çaycı. Şurada hemen bir kontrollerini sağlayalım. Burada herhangi bir problem olmadığı görülüyor. Şurada görmüş olduğunuz yuvarlak unsurun rezistans olduğunu zaten artık herkes biliyor. Rezistans uçlarında ohm kademesinde bir kontrol sağladığımızda gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Metal olan bölüme kısa devre edersek hareket var. Rezistans uçlarına geri dönersek hareket yok. Rezistans açık devre olmuş. Şimdi ürünün markası nedir derseniz ürünün markası Korkmaz. Peki tüketici bunda nasıl bir hata yapmış olabilir dersek içerisi de gördüğünüz gibi gayet temiz, normal kullanım. Yani tüketici ürünü arıza yaptıktan sonra ihale bende kalmasın diye temizlememiş. Zaten temiz kullanmış. O zaman sormak gerekiyor, bu ürün nasıl garanti dışı kalabilir?
Bu videoda da gördüğünüz gibi yine art niyetli bir garanti dışı bırakma durumu söz konusu. Ürünler faturası bireysel kesilmişse ticari olarak değerlendirilmez.